Gelseydin. Gelseydin çok sevecektim seni. Öyle bir sevecektim ki küçücük yüreğimde büyük sevdamı gösterecektim sana. Alacaktım elini, koyacaktım yüreğime. Varlığımla yüreğimin nasıl titrediğini gösterecektim. Ellerinden tutup gözlerine bakacaktım. Sonra bakışlarından öpecektim. Eğer gelseydin. Her canım değişimde yeniden doğacaktım. Yanaklarında yanacaktım. Gamzende eriyecektim. Gelseydin. Gelseydin, aşkla dolu yastığımın boş yerinde sen olacaktın. Sevgimle örtecektim üstünü. Nefesimle ısıtacaktım o güzel kokunu. Ciğerlerime dolduracaktım yüzümdeki tebessümle aşk sözcüklerini. Ulaştıracaktım dudaklarına. Gelseydin, gelseydin çok sevecektim seni. Öyle bir sevecektim ki aldığım nefesin sebebini görecektin. Ama sen gelmedin sevdam. Ama sen gelmedin. Hoşça kal. Hoşça kal.